Merhaba arkadaşlar, ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ben evim arkadaşlar, küçük evim benim arkadaşlar. 1+1 çocuklarla birlikte eve sığmıyorduk arkadaşlar. Bir de ben bir ilk yüzümü gösterdiğim videom sanırım. Çocuklarla birlikte bir eve sığmıyorduk. Şimdi yeni eve taşındık arkadaşlar. Birkaç eşya kaldı. Birkaç oda falan yapılmadı. Şimdi şey yapacağız ve size evi tanıtayım arkadaşlar. Biraz daha geldi. Arkadaşlar benim çocuklarım var. İki tane çocuğum var. Biri kız, biri erkek. Onlar babalarıyla bir yere gittiler. Onlar gelir. Onları tanıtırım hepsi. Şu arkadaşlar buralar boş. Ben bu dolabı çok severek aldım arkadaşlar. My Home diye bir tane uygulamadan sipariş ettim. İşte bu koltuk yani insanlar da oturabiliyor. Bunu da çok beğeniyorum ben. Çok rahat yani, sizi beğenir misiniz bilmiyorum. Şu üst şeyi de çok hoşuma gidiyor. Böyle kameramı falan koyuyorum. Çok beğeniyorum konuyu. Gelelim buraya. Arkadaşlar burası cezaevi. Çocuklar arkadaşlar bazen hocalar bizim gönderdiğimiz okul yani birinci sınıf benzeri okul yani. Anaokul 1 arkadaşlar. Yani orada matematik şeyi de görüyorsunuz ve her türlü ders görüyorsunuz. Sadece kolay şeyleri görüyorsunuz. Bizim çocuklar ise o kadar çok ders yapmayı sevmiyorlar. Bazen ödevini yapmayınca böyle 5 dakika ceza bölgesinde oturtuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar beğenmediğiniz bir bölge varsa bir alan veya bir yer varsa söyleyin, değiştirebiliriz yani. Oturtuyoruz ve yaramazlık yaptım arkadaşlar. Gelelim. İşte burası benim mutfağım. Şöyle bizim koltuklar. Buraya çocuklar oturtuyor. İşte buzdolabım boş. Şu üst raflar da boş arkadaşlar. Daha çok ekleme yapacağım. İşte şöyle şurası da boş. Şöyle göstereyim. İşte biz daha geleli 1-2 gün oldu da. Yataklar arkadaşlar dün burada kaldık ve sizinle şimdi veriyorum şeyi. Bir gün boyunca bu evde kalacağız. Saat şu an 12 arkadaşlar. Direkt bugün 12'de kalkmak istedim. Şu bunlar benim arkadaşlar. Bu benim eski evimde vardı. Oraya getirdim. Arkadaşlar ben ilk buraya bunu koymayacaktım. Çocukların büyük şeyi vardı. O çatısını gösterir misin? Arkadaşlar buralar boş. Ben buralar şey düşünüyorum. Bir tanesi lavabo olacak. Diğeri bizim YouTube için çalışma odamız arkadaşlar. Çalışma odası yapacağız. Planlıyorum yani ben. Çocuklar gelir şimdi, onları bekleyelim. Süt aldım ama kavga etmezler inşallah. Ben içeceğim diye. Neyse bekleyelim. Şimdi bir saat gelecek çocuklar. Hazır olun. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geldiler.
Kapıyı açsam mı acaba? Para mı istesem ne acaba? Hoş geldiniz. Hoş bulduk da. Ne oldu be, neye şaşırdınız? Ki bu kadar erken kapıyı açtım. Tabii canım, ne sandın? Neyse tamam hadi. Geveze yapmayı kesin, YouTube videosu çekiyorum. Baba. Anneciğim, ver bak bakayım aldım bize bak aileyim anne aydın. Süt aldım ama bir tane süt kalmış son kızım kim içecek? Tabii ki de ben içeceğim anne, geçenlerde sütü vermiştim anne, o içmişti. Ya şöyle be, bana vereceksin yeme. Hayır annem bir kere beni çok seviyor, bana verecek. Çocuklar kesin kavgayı, oturun bakayım. Arkadaşlar ne yapabilirim şu an? Bence benim fikrim var. Yarısını bilsin yarısını. İlk ben içeceğim, diğerini de o içmişti. Tamam. İlk Jack içecek arkadaşlar. Arkadaşlar ben size tanıtımı bilmiyorum. Arkadaşlar bu benim oğlum Jack. Kızım gibi. Bu da benim kocam Can. Can arkadaşlar. Böyle şöyle şeyler var dedim. Üst kat çıkıyor. Siz burada kalacaksınız. Biz de gelelim. Tamam sen kapat. Sen kameranı oldu. Neden gelin isteyelim. Şurada ben tutayım kamerayı. Baba bak sen beceremiyorsun bu işi. Kapatırsın sen kamerayı. Aşk olsun oğlum, ben salak mıyım? Evet. Evet arkadaşlar gel şu an göstereyim bakın size. Arkadaşlar bundan bahsediyorum ben. Biz ilk biz bunu oturma odasına koyacaktık çocuklar için. Koyacaktın annem. Sana yalvardık koymadın. Biz asansör acı kadar yüzüğü tek nasıl gideyim ya. Hatta olsaydı ne güzel oynardık orada. Boş ver oğlum, buraya koymak istiyorum, buraya koydum. Çıkıyorsun arkadaşlar şöyle şey var, masa var. Ay, masa ne alaka ya? Şey var burada arkadaşlar böyle bir şey. Buraya oturmak, buraya arkadaşlar spor eşyalarını asacağım. Gel oğlum. Anne şu dünya içine işte. Allah denizi. Tamam sen şimdi. Ya şöyle bak anne. Anne şuna bak ya. Tamam. Burası bizim odamız arkadaşlar. Birazcık boş da buraya dolduracaktık. Dolduracağız arkadaşlar. Hatta şimdi arkadaşlar burası yanlışlıkla şu şeyleri değişti. Şöyle. Arkadaşlar şey saatçi geldi. Şimdi 2 dakika bizim odanın yarısını yapacak. Size kamerayı açacağım sonra. Arkadaşlar geldi ama gece oldu şu an. Baba buraya çok korkunç. Artık hiç çevirmem burada. Kızım iyi konuş. Arkadaşlar şöyle şeyleri göstereyim ben size. Neyse. Açıyorum yok çünkü burası çok karanlık. Işıklar açıyorum ben bir dakika.
Arkadaşlar açalım şöyle ışıkları. Aslında biz burada kalalım kızım. Sizin yataklarınız gelir şimdi. Baba ya ben bu odada korkayım. Tam gelir. Şey yatakları geldik. Ne kapatıyoruz kamerayı? Arkadaşlar şöyle geldi bizimkiler. Arkadaşlar şöyle geldi bizimkiler. Piş, piş. Arkadaşlar şöyle geldi bizimkiler. Ben bayıldım. Acayip bayıldım. Tamam bizim odaya bak şimdi tam da göstermiyorsun gibi. Ben burada bir sinir patlaması yaşayacağım şimdi. Çok sinirleniyorum şu an. Gelip bakalım ya. Hadi ne olursunuz gidelim bakalım. Lütfen ya anne. Anne anne ben işim yaptım bir şey istiyorum lütfen. Arkadaşlar tamam. İlk arkadaşlar Jake'in odası geliyor. Yıtırıt. Vay canına. Ha dur bakalım çık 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 arkadaşlar bir dakika. Giyeyim mi? Jake çok güzel. Beğendin mi sen? Evet. Koyaşı çok güzel. Dedem çok iyi. Anneciğim çok teşekkür ederim. Tamam size karşısına o zaman. Şu an şimdi ben bir sevindim. Şimdiden bir kalp atsın diyeceğim. Kalp kalp. Buradan duyun başım. Ne çok. Yani bu da yapay. Annem keçi öncekten. Evet kızım. Bayıldım şimdi. Kitap uymamış buraya. Kızım o kitapları ödevin yarısı. Bence yap şimdi. Anne ödevi nereden aklıma geldi ya? Bu ödevi bitince biraz kızarım. Ben yapayım da ödevini. Kızım yapmamışsın. Yani Jake yapmadı. Jake. Kızım demişsin. Neden söylüyorsun ya? Ben yaptım, yalan söyleme. İkiniz de okul ödevini yaptım peki. ABC okuyorum ben. Hocanın verdiği okumaydan ya. Yapmadım ya. Tamam ben size kitabını vereyim be. Evet arkadaşlar kitabını bulduk ve hemen şey odasına. Piş, piş. Evet arkadaşlar kitabını bulduk. Hemen Jake odasına gidip ödevini yapıyor. Hiçbir oyuncu ya. Yapıyorum.
Arkadaşlar videoyu durdurmuş biraz geldi. Hala şimdi söylemek istedim. Birazdan gidip odama gidip ödevini okuyorsun hemen. Tamam ya olmadı. Hani yapılmaz da. Şöyle göstereyim. Şöyle bakacağız şimdi. Buraya çocuklar ödevlerini yaptığında hem güzel puan aldıklarını bunları asmayı planlıyoruz. Şöyle bir tane soğutucum var diye ödev yaparken. Arkadaşlar geliyor şimdi, bay bay. Arkadaşlar neden buradaydım az önce sormuyor. Şöyle şeyler geldi. Hocası dedi ki böyle işte sosyalleşmesi için böyle şeyler olursa daha iyi olur ebeveynler dedi arkadaşlar. Arkadaşlar hadi kızım yatağı yerine okul var. Okul eşyalarını. Oğlum sen değil, tamam anne. Benim kalem falan götürmemiş. Bana bekledim kalem yani. Şöyle koydum. İşte kalem kutuyu beğenmemiş. Tamam vereyim ben. Birazdan vereceğiz zaten korkmaları. Arkadaşlar şu an Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Biz uyuyacağız şimdi. Tüm köftemizi şöyle unutmayacağız. Maşallah uyumayacağız. Birkaç dakika işlerini hallettik. Ben şunu kalkacağım. Ve uyuyacağız arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar çocukları okula gönderirken şey yapacağım. Şu meyve sebzeler de gelecek şimdi. Çok işimiz var şimdi. Saat 1-2'de yatarız o zaman ben yatmadan önce video açarım size. Hepinize merhaba arkadaşlar. Her yer bitti şu an saat gecenin 3'ü, çok yorgun. Sesim belki kötü olabilir o yüzden. Çok uykum var. Her an şimdi de uyuyabilirim yani bu şekilde şu şekilde. Göstereyim ben size. Siz bizim çalışma odamızı değiştirmek isterseniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Sen bana çok hoş geliyorsun ama bana hiç gelmiyor. Şöyle buraya ben koymak istememişim aslında. Bir dakika. Sıcak ben böyle kaldı arkadaşlar. Burası yamuk olmuş, ben düzelteyim. Böyle kalıyormuş. Çocuklar için şey yapmışlar altına değiştirmek için. Buranın eşyaları gelmedi. Arkadaşlar bir dakika, ben buranın eşyalarını başta inşallah zaten hemen şey alıp geliyorum.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle şurası. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar şey kalmış. Şimdi biz bunu düzeltelim de. Arkadaşlar çok çok düzelttik. Şöyle şuna biraz karışık ama boş verin. Şu burası da oldu arkadaşlar. Bir tek burası daha güzel. Şu an kamerayı gelmiş oradan. Size ben girişi gösterdim mi? Burası da böyle arkadaşlar. Çocuklar için güvenli biraz da. Kamerayı koydum tek tek buraya arkadaşlar. Ters ters ne oldu? Şimdi size çıkışı göstermek istiyorum. Geldik. Burayı göstermiştim zaten size. Arkadaşlar gösterdim yani. Ben hiç konuştum lan. Ne bileyim böyle geldi içimden. Neyse arkadaşlar. Çocuklar uyuyor. Ben böyle koyuyorum arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar hayatım arkadaşlar gördüğünüz gibi ben biraz da bastım. Çocuklar her şeyi döke döke böyle olsun. Biz bunu bir düzelttik arkadaşlar. Bu şekilde aldı. Dolaplarımızdan boş. Yarın alışveriş videosu gelsin arkadaşlar. Atacağım. Yok arkadaşlar.